bin dokuz yüz beş yılı genç ve oldukça umut vadeden bir bilim insanı dünyayı sonsuza dek değiştirecek bir makale yazar. Albert Einstein'ın özel görelilik teorisi, fizik alanında şimdiye kadar yayımlanmış en önemli makalelerden biridir. Bu teori, hızın kütle, zaman ve uzay üzerindeki etkilerini açıklayan bir çalışmadır. Teori, ışık hızının enerji ve madde arasındaki ilişkiyi nasıl tanımlayabileceğini içerir. Peki neden özeldir diye sorabilirsiniz. Çünkü özel görelilik özel durumlara uygulanır. Genellikle büyük enerjiler, çok yüksek hızlar ve astronomik mesafeler söz konusu olduğunda kullanılır. Üstelik yerçekimi gibi karmaşıklıklar olmadan. Peki özel görelilik tam olarak nedir? Özel görelilik en basit fikirlerden biridir.
Special relativity is one of the most simple ideas mathematically. It only uses high school algebra, but it is one of the deepest conceptual breaks.
Matematiksel olarak sadece lise cebirini kullanır ancak en derin kavramsal değişikliklerden biridir. Kabaca konuşmak gerekirse bin dokuz yüz beş yılının birkaç yılı öncesinde ışık ve hızıyla ilgili birçok tartışma ve kafa karışıklığı vardı. Soru şuydu: ışığın hızı onu yayan kaynağa bağlı olabilir mi ve ışığı alan kişi?
If I fire a laser beam at you, it'll approach you at a hundred eighty-six thousand miles per second, regardless of whether you're sitting still, running toward me, or going away. Now, at the time, many people were not ready to accept that kind of idea. They were coming up with all sorts of contorted notions to try to sidestep that. But Einstein was the kind of thinker who would just come out, see the facts.
Ancak Einstein olaylara çok net bir şekilde bakan ve ön yargıları bir kenara atan bir düşünürdü ve şöyle diyordu. Bakın, durum bu. Işık hızı sabittir ve bunu kabul etmek zorundasınız. Sorun şu ki, eğer ışık hızı sabitse bu hızın deneyim ve hızla ilgili tuhaf bir şekilde davrandığı anlamına gelir. Peki hız nedir? Bir şeyin ne kadar uzağa gittiğini, oraya ulaşmasının ne kadar sürdüğüne bölersiniz. Yani hız mesafe bölü zamandır. Eğer hız tuhaf davranıyorsa o zaman uzay ve zaman da tuhaf davranıyordur. Einstein özel görelilikte tam olarak bunu çözdü. Uzay ve zamanın ne kadar tuhaf bir şekilde davrandığını keşfetti. Zamanın kendisinin akışkan olduğu ve yavaşlatılabileceği fikri özel görelilik teorisinden türeyen en hayret verici gerçeklerden biridir. Fizikte ve görelilikte zaman genişlemesi iki saat tarafından ölçülen geçen zamandaki farktır.
Bu fark ya aralarındaki göreceli hız farkından ya da bulundukları konumlar arasındaki yerçekimi potansiyeli farkından kaynaklanır. Değişen mesafeden kaynaklanan sinyal gecikmelerini telafi ettikten sonra gözlemci hareket eden saatin kendi referans çerçevesinde hareketsiz olan saatten daha yavaş işlediğini gözlemler. Zaman genişlemesinin en kafa karıştırıcı sonuçlarından biri ikizler paradoksu olarak adlandırılan durumdur. İki ikizi hayal edin. Biri dünyada kalırken diğeri ışık hızına yakın bir hızla giden bir uzay gemisine biner. Belirli bir süre sonra tekrar bir araya geldiklerinde zaman genişlemesi etkisi sayesinde yıldızlara yolculuk eden ikiz, dünyada kalan ikize göre çok daha az yaşlanmış olur. Bir anlamda uzay yolculuğuna çıkan ikiz eve döndüğünde geleceğe yolculuk etmiş olacaktır. Bu durum son derece sezgiye aykırı görünebilir ancak görelilik teorisinin öngörüleri defalarca deneylerle doğrulanmıştır ve bu öngörüler pratik açıdan da önemlidir. Örneğin uydu navigasyon sistemlerinin çalışmasında bu tür bir zaman genişlemesi göz önünde bulundurulur. G P S gibi uydu navigasyon sistemlerinin nominal konfigürasyonu dünyanın etrafında yüksek yörüngede bulunan yirmi dört uydu ağından oluşur. Aynı anda otuz kadar uydu istasyonda olabilir. G P S takım yıldızındaki her uydu yerden yaklaşık yirmi bin kilometre yükseklikte yörüngede döner. Her uydu bir nanosaniye yani bir milyarıncı saniye hassasiyetinde çalışan bir atom saati taşır. Elde edilen hassasiyet şaşırtıcıdır. Basit bir el tipi G P S alıcısı bile dünya yüzeyindeki mutlak konumunuzu sadece beş ila on metre içinde birkaç saniyede belirleyebilir. Bu hassasiyet düzeyine ulaşmak için G P S uydularından gelen saat vuruşlarının yirmi ila otuz nanosaniye hassasiyetinde bilinmesi gerekir. Zaman genişlemesinin nasıl çalıştığını ve Einstein'ın bir nesne hareket halindeyken zamanın nasıl yavaşladığını gösterdiğini en iyi hayal edebilmek için ışık saatleri kullanabiliriz. Einstein, uzay ve zamanın ışık hızını sabit tutabilmek için birbirleriyle nasıl bir dans ettiğini ve bu dansın arka planında nasıl ileri geri gidip geldiklerini fark etti. Bu fikri matematiksel olarak kesin hale getirdi. Eğer sabit ışık hızının zaman üzerindeki etkilerini anlamak istiyorsanız bu küçük örneği kullanabiliriz. Bu bir ışık saati olarak adlandırılır ve aslında sadece bir kol saati gibidir. Geçen zamanı ölçmek için ışık saatini kullanabiliriz. Burada saatin iç mekanizmasını görebiliyoruz.
Bu mekanizmayı kullanarak Einstein'ın sonucuna, yani hareket halindeki bir saatte zamanın yavaşladığı sonucuna oldukça hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi bu ışık saatlerinden iki tanesini alalım ve birini diğerine göre hareket ettirmek isteyelim. Sağdaki saati harekete geçireceğiz. Şimdi ışık topunun izlediği yola bakın. Bu soldaki saatin düz yukarı ve aşağı hareket eden yoluna kıyasla çift diagonal bir yol izliyor. Eğer ışık hızı sabitse hareket eden saatte ışığın tik-tok yapması için daha uzun bir yol kat etmesi gerekiyor. Çünkü çift diagonal yol daha uzundur. Hareket eden saatin sayacına hareketsiz olanla kıyaslayarak bakın, zamanın daha yavaş geçtiğini göreceksiniz. Bunun nedeni ışık hızının sabit olmasıdır. Ancak topun daha uzun bir yol kat etmesi gerekiyor. Daha uzun yol, aynı hız, zaman yavaşlıyor. Einstein bu küçük gösteriyi matematiksel olarak yeniden ifade etti. Bu lise cebiri ile yapılabilir. Bu zaman anlayışımızı kökten değiştirir. Newton'a göre herkes evrensel bir saatin var olduğuna ve bu saatin saniye saniye hepimizi aynı hızla zamanın içinde ileriye taşıdığına inanıyordu. Ne yaparsak yapalım, nasıl hareket edersek edelim. Ancak Einstein, eğer yerimden kalkıp yürümeye başlarsam saatimin sizin saatinizle kıyaslandığında daha yavaş işlemeye başlayacağını gösterdi. Zaman evrensel değildir. Zaman bakan kişinin gözündedir ve hareketine bağlıdır. Bu gerçekten çılgınca. yirminci yüzyılın başlarında fizik alanında iki büyük dönüşüm yaşandı. İlk olarak Einstein'ın genel görelilik teorisi vardı. Bu teori fizik dünyasını evrensel anlamda ele alıyordu. İkincisi ise kuantum teorisi, yani kuantum mekaniği idi. Kuantum mekaniği tamamen farklı bir hikaye. Mikro dünyaya uygulanır ve Einstein'ın makalesiyle başlar, birçok gelişimden geçer. Sonunda kuantum yasasından öğrendiğimiz şey herhangi bir deneyde kesin sonuçlar öngöremeyeceğimizdir. Yalnızca bir sonucun veya diğerinin olasılığını tahmin edebiliriz. Bir elektronun yüzde otuz olasılıkla burada, yüzde yirmi olasılıkla şurada ve yüzde elli olasılıkla başka bir yerde olacağını tahmin edebilirsiniz. Bu, Newton'un bize verdiği gerçeklik anlayışından tamamen farklı bir bakış açısıdır. Newton, bana bir şeyin nasıl olduğunu söyle, ben de matematiğimi kullanarak onun gelecekte nasıl olacağını tahmin edeyim der. Ancak kuantum teorisi bu şekilde düşünmenin yanlış olduğunu söyler. Yapabileceğiniz tek şey bir sonucun ya da diğerinin olasılığını tahmin etmektir. Yine deneylerle doğrulanan tamamen çılgınca bir dizi fikir.
Evet, kuantum teorisinin entelektüel izini takip ederseniz bu sizi Einstein'ın bin dokuz yüz beş yılındaki makalesine geri götürür. Bu makale Einstein'ın Nobel ödülü kazandığı makaledir. Kuantum teorisi enerjinin her birinin kuantum denilen kesikli paketler halinde var olduğunu öne sürüyordu. Bu yeni fizik dalı bilim insanlarının enerji ile maddenin etkileşimini atom altı düzeye kadar incelemeleri sağladı. Einstein, kuantum teorisini doğanın atom seviyesinde açıklanması için bir araç olarak görüyordu. Ancak bu teorinin fiziğin bütünü için kullanışlı bir temel oluşturduğuna inanmadı. Einstein'ın kuantum teorisine yaptığı en bilinen katkı bin dokuz yüz beş yılındaki mucizevi makalelerinden biriydi. Bu makalede Max Planck'ın orijinal kuantum hipotezini uyarlayarak ışık için parçacık modelini önerdi. Bazı insanlar Einstein'ın fiziğe yaptığı katkılar nedeniyle birden fazla Nobel ödülü alması gerektiğini düşünür. Onun adı dahi kavramıyla eş anlamlı hale gelmiştir. Gerçekten de bir türünün tek örneğiydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz desteğinizi gösterin arkadaşlar. Abone olarak ve bildirimleri açarak bu tür videoları kaçırmayın. Görüşmek üzere. Yalbul.
It's called a light clock. This is really just like a wristwatch. It's a way of measuring elapsed time where we can see the internal mechanism of the clock. And for our purposes, you can use this to pretty quickly get to Einstein's conclusion, which is time slows down when a clock is in motion. Now take two of these light clocks, and we want one of them to move relative to the other. So the one on the right, will set it into motion. Here's the thing, look at the trajectory of that ball of light. It's going on a double diagonal trajectory compared to the straight up and down trajectory of the clock on the left-hand side. Now, if the speed of light is constant, and yet for it to go tick-tock in the moving clock, it has to go further because that double diagonal is longer. Watch the counter on the moving clock compared to the stationary, and you'll see that time is elapsing more slowly, simply because the speed of light is constant, but the ball has to go further. Longer trajectory, same speed, time slows down. That little demonstration Einstein made mathematical, again, it's high school algebra, and that transforms our understanding of time. Before that, everybody thought from Newton that there's a universal clock out there.